Ve Türkiye'deki hızlı vaka artışı da devam ediyor. Dün yirmi altı bin sekiz yüz yirmi iki olarak gerçekleşti. Son üç dört güne baktığımızda da iki bin iki bin bir artış var. Son derece endişe verici. Konuşacağız, masaya yatıracağız. E, doktorlarımız ve C N N Türk muhabiri Duygu Ayaz Bayram bizi bekliyor. E, dün bilim kurulu toplantısı vardı. Duygu o noktayı anlatacak. Profesör Doktor Mustafa Çetiner, Profesör Doktor Celalettin Kocatürk'le de e, bu vakaların artışını konuşacağız. İş nereye doğru gidiyor bakacağız. Önce ben sözü Duygu'ya bırakayım. Duygu, en merak edilen konuların başında okullar, öğrenciler ve öğretmenlerle ilgili tabii ne görüşüldüğü. Masada ne seçenekler var? Başlayacak mı okullar Eylül'de?
Evet, herkesin gözü kulağı aslında bu karara çevrilmiş durumda. Yani altı Eylül'de yüz yüze eğitim başlayacak. Mevcut durumda bir değişiklik yok ancak eğitim başlamadan öğren- önce öğrenciler aşılanacak mı? En çok merak edilen konuların başında bu geliyor. Bilim Kurulu bu noktada dünya örneklerini de inceledi ve dünkü Bilim Kurulu toplantısında da ön plana çıkan karar aslında şu oldu. Özellikle on iki on beş yaş arası, yani bu ortaokula tekabül ediyor. Bu yaş grubunda hastalığı bulunan çocukların aşılanması, ancak on beş on sekiz yaş arası çocuklarınsa aşılanabileceği yönünde bir karar, bir tavsiye kararı ön plana çıktı. Bu noktada da özellikle tırnak içi ifade etmekte fayda var. Bu çocukların ebeveyn izniyle aşılanması yönünde bir tavsiye kararı iletildi. Yani lise öğrencilerinin okullar açılmadan önce aşılanabileceği yine ebeveyn izniyle, ancak on iki on beş yaş arası ortaokul grubunda bulunan çocuklarınsa özellikle hastalık sahibi olanların, o hastalıklarda şu anda uzmanlar tarafından çalışılıyor. Ama birkaç tane başlığı verelim bu noktada. Risk grupları belirleniyor. Hematoloji kanseri olanlar, yani kan kanseri olan çocuklar, tümörü olanlar, organ nakli olanlar, doğuştan immün yetersizliğine sahip çocuklar. İşte bu yaş grubunda on iki on beş yaş arasında bulunan ve bu tarz hastalığı olan çocukların da yine okullar açılmadan aşılanabileceği yönünde bir tavsiye kararı alındı Bilim Kurulu tarafından. Son olarak şunu da iletmek istiyorum. Önemli bir e, görüşme, görüşmede önemli bir başlık daha vardı. O da öğretmenler için. Özellikle öğretmenlerin aşılandığını biliyoruz ancak okullar açılmadan önce öğretmenler için de P C R testinin yapılması ön plana çıktı. Bu karar ön plana çıktı. Tıpkı sağlık çalışanları gibi öğretmenlere de eğitim yılı boyunca belirli periyotlarda P C R testi yapılabilecek. İşte tüm bunlar Bilim Kurulu'nda konuşuldu ve tavsiye kararı olarak Sağlık Bakanlığı'na iletildi. Bu noktada da karar şüphesiz ki Sağlık Bakanlığı'nda olacak diyelim. Sözü size bırakalım Semiha.
Duygu, çok teşekkür ediyoruz. Mustafa Hocam, sizinle başlayalım. Şimdi salgında vaka sayıları her geçen gün artmaya devam ediyor. Dün yirmi yedi bine yakın vaka ve maalesef yüz yirmi iki can kaybı kayıtlara geçti. Başından beri aşının üzerinde zaten duruyoruz. Ee, şimdi aşı yaptıran kişiler de az değil baktığımızda. Ee, Dünya çapında da öyle.
Hı hı.
Artık aşılamaların üzerinden belli bir sürede geçti. Bu zaman dilimi neyi gösterdi? İşte aşılananlar ve aşı olmayanlarla ilgili ne gibi bilimsel gerçekler var?
Şimdi e, doğrusunu söylemek gerekirse e, Delta varyantı gerçekten de karşımıza son derece bulaşıcılığı yüksek bir varyant olarak çıktı. Ve e, Çin'de yapılan bir çalışma klasik Wuhan varyantının neredeyse bin kat daha fazla bulaşıcı özelliği olduğunu karşılaştırdığında gösterdi. E, durum böyle olunca e, hızlı da bir yayılım söz konusu oldu. Ama geçtiğimiz günlerde C D C Başkanı'nın söylediği çok kritik bir şey var.
Evet.
Bu e, yeni pik aşılanmayanların, e, aşısızların piki dedi. Yani bu önemli bir saptamaydı gerçekten. Çünkü aşılanmış toplumlarla aşılanmamış toplumlar arasında delta varyantının neden olduğu e, hastalık durumu çok fark ediyor. Ee, örneğin e, İngiltere'de ilk e, vakalar yüz bini bulduğunda günde bin kişi hayatını kaybediyordu. E, şimdi e, maksimum yüzler seviyesine çıktı. Yine yüz bin vaka olmasına rağmen ki İngiltere neredeyse hiçbir önlemde almadı delta varyantına karşı. Bu şunu gösteriyor. E, aşılıysanız delta varyantıyla enfekte olma riskiniz tamamen ortadan kalkmıyor ama ciddi anlamda azalıyor. Sizin e, hastaneye yatma riskiniz çok azalıyor. Ölüm riskiniz neredeyse hemen hemen ortadan kalkıyor. yüz iki bin kişilik aşılanmış bir grupta sadece yüz enfeksiyon bildirildi Amerika Birleşik Devletleri'nde ve bu yüz iki bin kişi içerisinden de sadece bir kişi o kohortta yaşamını kaybetti. Dolayısıyla aşılar hele artık çok keskin sınırlamalar, kısıtlamalar, yasaklamaların mümkün olamayacağını da göz önüne alırsak insanların bıkkınlığı ve bezginliği nedeniyle sarılabileceğimiz ve peşine düşebileceğimiz tek kurtuluş yolu gibi gözüküyor.
Peki Celalettin Bey, şimdi e, Ağustos'un başındayız. yirmi yedi bine dayanmış bir e, vaka sayısı var. İşte böyle devam ederse biz yine otuzları, kırk binleri göreceğiz e, Eylül'e gelmeden. Bu böyle mi ve bu bize ne anlatıyor? Herhangi bir kapanma söz konusu olur mu tekrar? Aslında tabii bir yandan da aşının hızı devam ediyor.
Evet. Aslında buraya neden geldiğimizi konuşursak ne yapmamız gerektiğini daha iyi herhalde analiz edebiliriz. Neden geldik? Çünkü artık herkes çok sıkıldı. Ekonomik olarak e, sürdürülebilir bir e, politika olmaktan çıktı kapanmak. Kapanma tek başına e, önleyici olmadığı ortada, tüm dünyada e, da bu anlaşıldı. E, bir Temmuz'dan sonra biraz kısıtlamaları e, kaldırınca bireysel kısıtlamalar da kalktı. E, iyi herhalde bu işten kurtulduk dendi. E, dört bine inince Sayın Cumhurbaşkanımızın beş binin altına inme hedefi de gerçekleşince herkeste bir rahatlama oluştu. Ee, özellikle de açık havaya gideceğiz, maske takmaya gerek yok e, e, fikri de oluşunca e, bir de ortada delta varyantı var. Delta varyantı az evvel Mustafa Hocam'ın da dediği gibi gerçekten çok bulaşıcı. Açık havada dahi bulaşıyor. Eğer iki metrelik bir mesafede e, değilseniz ve maske takmıyorsanız hemen bulaşabiliyor. Böyle olunca tabii ki vakalar çok arttı. Şu anda R sıfır katsayısı bir nokta üç bir nokta dört civarında. E, bayramın üçüncü günü e, beş bin küsürlü rakama geldiğimizde yine konuşmuştuk. E, ben çok kısa bir süre sonra e, yirmi beş bin, hatta e, bu ayın ortalarına doğru kırk beş elli bin civarında hasta e, olacağını, vaka olacağını düşünüyorum demiştim. E, çünkü e, bulaşıcılık katsayısı onu gösteriyor bize. Çünkü yeni bir e, önlem almıyoruz. Yeni bir önlem almadıktan sonra da vakaların azalmasını beklemek çok hayalcilik olur. E, aşılamayı da sizin de dediğiniz gibi e, bir miktar daha e, az yapınca, ki burada iki tane faktör var. Bir tanesi e, geçici olarak aşı tedariğinde bir sıkıntı yaşadık ama onu aşmış gözüküyoruz çok şükür ki. İkincisi aşı kararsızlarının, hatta bir miktarda karşıtlarının negatif propagandası nedeniyle aşı yaptırmakta daha kararsız olan, hatta yaptırmak isteyip de şimdi bu e, karşıt söylemler nedeniyle acaba yaptırmasam mı diyen insanların sayısının giderek artmasından kaynaklanıyor bütün bunlar. E, bunun e, üstesinden gelmenin bence en iyi yolu e, e, onları ikna etmeye çalışmak.
Peki. Evet.
Ve, buyurun.
Lütfen tamamlayın. İkna etmeye çalışmak.
Ve e, birazcık daha e, onlara güvenli bilgileri sunmaya çalışmak. Onun için de e, bakanlığımızın e, bazı verilerini daha şeffaf bir şekilde paylaşması çok işe yarar diye düşünüyorum. E, daha önceden de konuştuk. E, eğer gerçek yaşam verileri e, sunulursa e, o çok daha etkili olabilir.
Hı hı.
E, daha e, aşı konusunda e, istenmeyen etkilerin e, takip edildiği ve incelendiği bir merkez tarafından, Sağlık Bakanlığı'nın böyle bir merkezinin olduğu anlatılırsa herkese e, ve istatistik olarak da geçtiğimiz yıllarla e, il, ilintilendirilirse aşıya olan güven artabilir.
Evet.
E, bir de her ben susayım, yani muhtemelen e, süreniz mi doldu bilmiyorum ben, o zaman siz buyurun.
Evet, peki. Süremizin sonuna geldik. Maalesef çok çok teşekkür ediyorum Profesör.
O zaman bağlan. Peki tamam, iyi günler dilerim.
Çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor Celalettin Kocatürk ve Profesör Doktor Mustafa Çetiner yayına katıldığınız için sağ olun. Şimdi bu dilimi tamamladık. Bir araya gidelim, devam edeceğiz.